Yaylaya vardık, çadırımızı kurduk, artık yemek yiyip yattık.
Evet.
üç saatlik uykudan sonra beş erkek beraber koyun koyuna yattığımız çadırda arkadaşları uyandırmak tabii bana düştü.
Oha, havaya bak.
Sabah kahvaltısı için hazırlıklar başlasın.
Suya koyduğumuz kavunu sabah yiyelim dedik. Bir kemirgen gelmiş yemiş, tamam yemişsin anladık. Eyvallah. Niye sıçıyorsun? <laughs> Niye sıçıyorsun bize? <laughs> Onu anlayamadım.
Sizce biz bu kavunu yedik mi? Evet, yedik. Sabah kahvaltısında arkadaşlar şöyle yumurtalı bir kavurma olsun dedik. Tabii o iş bende dedim ve kavurmayı yaktık, hiçbirimiz yemedik. beş saat yol gittik, akşam yattık, ertesi gün döndük. Her şey bir gecelik kamp içindi. Nasıl kamp ama? Kanalıma abone olmayı